Seni doğan güneşin kızılında seveceğim. Alnına, alnına öpücükler konacağım en sıcaklığında. Ve sen beni daha keşfetmeden ben seni çoktan ezberleyeceğim. Ben seni çoktan ezberleyeceğim. Ben seni acemi ressamın tuvalinde seveceğim. Sen beni tuvale nasıl çizeceğini düşünürken ben seni çoktan kalbime çizeceğim. Ben seni çoktan kalbime çizeceğim. Ben seni savaşta ağlayan yetim çocukların gözyaşında seveceğim. Şefkata muhtaç yüreğine yüreğimi serpeceğim. Ve sen beni daha tanımadan ben senin için öleceğim. Ben senin için öleceğim.